Dinle be Fiko. Rasim Baba çok haklı vallahi. Dayanıklı olmalısın. Hayat devam ediyor be oğlum. Bırakma kendini sakın. Tamam mı Fiko? Bunlar da geçer ya. Unutursun. Hani Orhan Veli var ya şair. Senin çok sevdiğin. Ne demiş? Ha? Ne demiş Fiko?
Ne demiş?
E, hay Allah, nasıldı? Ben de hatırlayamadım be. Ama var öyle şiirler değil mi Fiko? Ha?
Var tabii ya, var. Çok. Handan hamamdan geçtik, gün ışığındaki hissemize razıydık. Saadetinden geçtik, ümidine razıydık. Hiçbirini bulamadık. Kendimize hüzünler icat ettik, avunamadık. Yoksa biz... Ben ne halt edeceğim Nihat be?
E, bilmem. Sen bana söyle. Ben ne halt edeceğim? Nereden bir daha bir kız kardeş bulacağım Fiko? Gidiyor be oğlum be ya. Gidiyor Fiko ya. Çok söyledim ama dinlemedi beni Fiko.
Dur be Nihat, saçmalama. Ağlama işte. Dünyanın sonu değil ya. Ağlama böyle. Ne var ağlayacak şimdi?